Bir gece Hazreti Ömer Medine sokaklarında dolaşırken uzaktan bir evden gelen ağlama seslerini duydu. İçeri baktığında yaşlı bir kadın bir kazanın başında oturuyor, çocukları ise açlıktan ağlıyordu. Hazreti Ömer kadına ne yaptığını sordu. Kadın, "Çocuklarım aç, onları avutmak için içi boş bir kazanı kaynatıyorum. Umuyorum ki uyuyakalırlar." Bu sözleri duyan Hazreti Ömer'in gözleri doldu. Hemen devlet hazinesine gitti, sırtına un çuvalı ve diğer erzakları yükledi. Yanındaki hizmetlisi, "Ya emir el müminin, bırak ben taşıyayım" dediğinde Hazreti Ömer şu cevabı verdi. "Ben bu yükü dünyada taşımazsam ahirette nasıl taşırım?" Kadının evine döndüğünde un çuvalını indirdi ve kendi elleriyle kazanı ateşe koydu. Alevler yükselirken kadının şaşkın bakışları arasında çocuklar doyana kadar onlarla ilgilendi. Sonunda çocuklar gülerken Hazreti Ömer derin bir nefes aldı. İşte şimdi rahatladım. Siz değerli misafirlerim izlemiş olduğunuz çalışmamı beğendiyseniz, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için paylaşım, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Daha çok kişiye ulaşabilmek dileğim ile. Allah'a emanet olun.